Ay, bir domuz olurum. En yakın arkadaşlarım.
Hiç de iyi bir insan değilim. Bazen çok kötü olabiliyorum. Domuz, ay bir domuz olurum. Buradan en yakın arkadaşlarım. Ay biraz da arkadaşlarımdan bahsedeyim, dur. Dur şimdi. En yakın arkadaşlarım bilir bu halimi. Sabah uyanmamam gereken bir saatte uyanıyorsam. Bakın bu yıllardır benim söylediğim bir şey. Evden 8.30'da çıkılacaksa benim 8.15'te kalkmam yeterli. Ama birisi beni 7.30'da uyandırıyorsa o zaman gerçekten yani hani bir canavar, <laughs> bir bilim kurgu. O zaman işte o küçük domuzla tanışıyorlar. Ya da ne bileyim moralim bozuktur falandır. Domuza bağlarım genellikle. Ama yine yani bütün bir tam gün domuz olamam. Yine illa arada toparlarım. Tam gün domuzsam bilin ki yani çok ciddi bir şey olmuş. O zaman da yaslayın beni şuranızda, sevin. Evet, geniş bir omuz arıyorum. Başımı yaslayabilecek. Güvenilir, sırtımı yaslayabileceğim, omzumda ağlayabileceğim. Bunları da niyeyse anlamıyorum ya. Bugüne kadar hep içinde mi tutmuş? Arkadaşlarım, şöyle bir düşünüyorum da hayatımda 5-6 seneden az tanıdığım arkadaşım yok. Yeni insanlarla tanışmıyor muyum? Tanışıyorum ancak ya aşırı bağrıma basıp bir anda onları da hani uzun süreler hayatımda tutuyorum ama bayağıdır da yeni insanla tanışıp arkadaş edinmiyorum sanırım. Bütün arkadaşlarım böyle 20 yıldan başlıyor. <laughs> Şey gibi oldu bu da, hapis cezası gibi. <laughs> Benle arkadaşlık 20 yıldan başlıyor. <laughs> Hepsini çok severim. Sevmediğim insanla zaten muhatap olmam. Herkes öyledir herhalde diye düşünüyorum da yani öyle şey ilişkim, ay bu da geldi falan, hani o böyle şimdi Vine falan diyor ya gençler, oralarda hep görüyorum böyle arkadaşlıklarla ilgili kısa kısa parodiler. Benim arkadaşlarımla öyle sorunlarım yok. Hepsini çok severim. İsimlerini sayıyorum <laughs> burada diyor. Olmaz şimdi, unuttuğum olur. Ne diyeyim yani, ilkokuldan, ortaokuldan, üniversiteden, liseden hepsini böyle yanıma katarak, komünümü genişleterek, çok da içeri yeni insan almayarak hepsiyle mutlu mesut yaşıyorum. Bizi izlemeye devam edin diyorum. Sizden de önerilerinizi, istediğiniz yemekleri ya da başka nasıl diyeyim, ne isteyebilirsiniz ki? İstediğiniz her şeyi söyleyin. Elimizden geldiğince yapmaya çalışalım. Birlikte eğlenelim. Ben de sizle birlikte öğrenebilirim. Eğer sizin de ilginç tarifleriniz varsa belki bana yollarsanız bunları da tekrar yapabilirim. Teşekkürler. Kokulu öpücük.